Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Esenyurt Meydanı'ndan yapıyoruz. Birçok AK Partili seçmen bugün belediye başkanlığı seçimi olsa Ekrem İmamoğlu değil Binali Yıldırım kazanır diyorlar. Biz de vatandaşımızın hangi adaya oy vereceğini sormak için bugün bir erken, bu pazar günü bir erken gene seçim olsa, Cumhurbaşkanı, e, belediye başkanı seçimi olsa oyunuzu Ekrem İmamoğlu'na mı verirsiniz, Binali Yıldırım'a mı verirsiniz diye soruyoruz. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açınız. İyi seyirler. Efendim, birçok AK Partili seçmen büyükşehir seçimi yenilense bu sefer Ekrem İmamoğlu kazanamaz diyorlar. Bu pazar günü belediye seçimi yenilense siz oyunuzu hangi adaya vereceksiniz? Binali Yıldırım, Ekrem İmamoğlu mu?
Şimdi benim oy vermem önemli değil. Ama şu dönemde e, şu yoksulluk varken şu iktidarın ne İstanbul'u, Türkiye'nin hiçbir yerini alma şansı yok bence.
Sizin oyunuz İmamoğlu'na mı olur, Binali Yıldırım'a mı olur efendim? Şimdi biz anket yapıyoruz, sayaçlı ankette yazıyoruz da ne yazalım?
Ben iktidarın karşısında kim aday olursa benim oyum ona olur.
O zaman İmamoğlu'na.
Binali Yıldırım olur.
AK Parti'ye. Neden Binali?
Çünkü daha önceki çalışmalarını biliyoruz. Oldukça titiz e, çalış.
Nereden biliyorsun abi, ne çalışması yapmıştı?
E, daha önce e, ben P T T'den emekliyim. P T T ondan sorumluydu ve P T T zarardan kâra geçmişti.
Ha, bakanken ona bağlıydı.
Evet.
Şimdi Cumhurbaşkanı seçimi Recep Tayyip Erdoğan, bir dakika.
Cumhurbaşkanı belediye.
Belediye başkanı da AK Parti'ye. Şimdi dağıttığınız yardım millete bir kutu konserve.
Kim dağıtıyor? Ben yokum. Ben ben Büyükşehir Belediyesi değilim ya.
Büyükşehir Belediye Başkanı. Tamam. Cumhurbaşkanı Erdoğan, parti de A K P.
Tamam, AK Parti'ye verecek.
Bu kadar.
Tamam.
Ha.
Ben şu an siyaset yapamam. Benim torunum hasta. Şurada kermesim var, görüyorsun hemen burada.
Evet. Daha önce damadınızla görüşmüştüm. Allah şifalar versin kızımıza.
O oğlumdur.
Oldu mu ha?
Evet, oğlumla görüşmüşsün o zaman. Ee, şimdi tek...
Ne, nedir? Ne topladınız? Ne lazım? Biraz bir bak bahsedelim mesela.
Şimdi şöyle e, iki nokta iki milyon dolar lazım.
Çok para, evet.
Evet, çok para.
Toplanan ne kadar?
Toplanan şu an yüzde yirmi birini topladı, toplayabildik.
yüzde yirmi yani iki yüz üç yüz bin dolara yakın.
Ee, daha e, yolumuz çok uzun.
Evet.
Tedavisi de, tedavisi de burada yok. Amerika'ya
Allah yardımcınız olsun.
Şimdi şunu söyleyeyim. Türkiye'de var olan bir gerçek var.
Evet.
Şu anda H D P Cumhurbaşkanı seçiminde de büyük şehirlerde de metropol şehirlerde de kimi desteklerse o kazanacaktır.
Anahtar parti diyorsun.
Anahtar parti. Ya bunu da Türkiye Cumhuriyeti'nde bütün siyasi partiler biliyor.
Evet. Tamam.
O yüzden de H D P'nin kim önünü açarsa demokrasi anlamında, Sayın Demirtaş'a kim demokrasinin yolunu açarsa tabii ki H D P onu destekleyecektir.
Bu açıklamanızı dinledik. Oyu kime yazalım? Sizin oyunuz.
Oyu mu?
Binali'ye mi, Ekrem'e?
Ben kendi şahsım olarak kim H D P'nin önünü açarsa, Anladın?
Hı?
Kim demokrasinin önünü açarsa, siyas siyasal partinin önünü açarsa tabii ki ben onu da...
Bu bu pazar günü belediye seçimi yenilense İmamoğlu ve Binali Yıldırım kime oy verirsin?
İmamoğlu'nda şaşmam abi.
İmamoğlu'na devam.
Evet. Çünkü devam çünkü o adam her zaman de, imama doğru olan tek adam odur.
Tamam.
Vallahi Ekrem İmamoğlu abi.
Ekrem İmamoğlu'na olur.
Aynen. İmamoğlu abi.
Neden?
Neden abi? Biraz da onu görelim abi. Yıllarca başımızdalar.
Bana önce bana bir merhabalar.
Efendim merhabalar. Bazı AK Partililer diyor ki belediye seçimi yenilense İmamoğlu kazanamaz, Binali Yıldırım kazanır. Biz de halkın nabzını ölçmek için bugün Esenyurt'a geldik. Belediye seçimi yenilense İmamoğlu mu kazanır, Binali Yıldırım mı, siz kime oy verirsiniz?
Şimdi yenilen pehlivan bir türlü güreşe doymuyor.
Doymuyor.
Bu son seçimde iki kere seçime gittiler. İptal etti her seferinde. Milletin tokatını, silesini yediler. Hodri meydan diyoruz.
Gelsinler diyor.
Gelse hodri meydan.
Peki oyunuzu kime yazalım? Sayaçlı anket yapıyoruz.
Şimdi ben bir H D P'li olarak H D P'nin almış olduğu tavrına göre ben, ben oy kullanırım. Ee, benim e, benim partimin e, izleyeceği politika e, benim gibi düşünen bütün Kürtleri ilgilendiriyor.
Partinizin işaret yere göre. Ama sizin kendi şahsi görüşünüz yok mu? Partiniz size AK Parti'ye vereceğiz, verecek misiniz?
Şimdi biz e, demokratik bir ortamda olmadığımız için şu anda partimiz baskı altında biliyorsunuz, kıskaca almışlar. Her türlü çirkin ve iftira e, politikaları yapıyorlar. Bütün e, belediye başkanlarımızı görevden aldılar. Selahattin Demirtaş ve diğer arkadaşları hukuksuz olarak şu anda hepsi cezaevinde yatıyor. E, kendi ülkenin anayasası dahi diyor ki bu adamlar suç işlemiyor, bırakın diyor, bırakılmıyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu adamlar suçsuzdur diyor, bırakın diyor.
Tazminatlı hükümeti galiba.
Tabii ki e, aynı zamanda e, Türkiye'yi tazminata mahkum etmişler. Şimdi e, e, akıl dışı bir politika var Türkiye'de. Düşünebiliyor musun? Kendi anayasasını tanımayan bir hükümet var. Ee, uluslararası anayasa mahkemeleri var, onları da tanımıyor.
Avrupa İnsan Hakları.
On, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bir de utanmadan çıkıp da biz hukuk devleti diyorlar.
Hukuk devleti değil mi?
Şimdi hukuk devleti nasıl olur? Kendi anayasalarına uymakla başlar bu iş. İlk önce özgürlükleri hazmedeceksin, paylaşacaksın. E bunlar olmadan ben hukuk devleti, ben hukuk devleti.
Lafla olmaz, icraat olsun olur diyorsunuz. Göstererek yapsınlar.
E şimdi sadece onların iktidarı kaybetme korkusu var.
Binali Yıldırım ilk önce bir okuma yazmayı öğrensin.
Mühendis okuma yazma bilmiyor mu?
Valla bana göre bilmiyor. Öyle söyleyeyim ben size.
Tamam.
Yani
O zaman oyu Ekrem İmamoğlu mu?
İmamoğlu tabii ki sonuna kadar.
Tamam.
Yani ben bir doğuluyum, bir H D P'liyim. Açık söyleyeyim. Hiçbir zaman bir H D P gelip benim kapımı çalmadı. Demedi o işi partiye vereceksin, partiye vereceksin. Ben kendi beynime, kendi düşünceme dayanarak bugün İmamoğlu'na veririm.
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu'na veririm? Öyle söyleyeyim. Bu ülke laik bir ülke. Bu ülke demokratik bir ülke. Özel, özellikle ben demokraside yanan bir insanım. Ülkemizde yani diyorlar ya özgürlük var.
Özgürlük yok.
Özgürlük yok. Ben zamanında şahsım olarak Fethullah Gülen'e sosyal medyada bir paylaşımdan dolayı elli yedi yıla yargılanmış bir insanım.
elli yedi yıl.
elli yedi yıla Avundurtar Ceza Mahkemesi'ne yargılandım. Daha sonra Fethullah Gülen terörist ilan edildikten sonra <laughs> aynen öyle kurtulduk.
Kurtuldunuz. Yoksa Allah korusun belki yiyecek.
Davutoğlu'na tabii başbakanlık döneminde Davutoğlu'na aynı şekilde bir paylaşımda bulunmuştum. Şimdi Davutoğlu'na bakıyorum aynı şekilde şu anki hükümete
O zaman tarih sizi haklı çıkarmış.
düşman. Tarih yani bir tek beni değil herkesi haklı çıkaracak. Bir gün gelecek.
Evet. Peki efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
YouTube'da bizim videolara işte geldiniz mi efendim? İstanbul'da.
Ben geldim, seyrettim iş.
Nasıl buluyorsunuz?
Çok iyi biliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekleri yayınladığınız için size teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Efendim bu pazar günü belediye seçimi yenilense İmamoğlu'na mı Binali Yıldırım'a mı?
Kesinlikle İmamoğlu.
Neden?
Nedeni şudur yani artık değişim her zaman güzeldir. Sadece A B şey değildir yani. Ama İmamoğlu'nun şu anda çalışmaları olsun, kişiliğinde olsun gayet memnunuz yani.
Ee, tabii ki de Binali Yıldırım'a. Çünkü daha önce İmamoğlu söz vermişti.
Neden?
Biz de e, halk olarak ona inanmıştık. Demiştik ki her şey çok güzel olacak.
Sen oy verdin mi İmamoğlu'na?
Daha önce vermiştim.
He.
Ama şimdi pişmanım. Bundan sonra bir daha seçim olsa Binali'yi veririm.
Tamam.
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu neden?
Evet. Vallahi iyi görüyorum ondan.
Tamam.
Binali Yıldırım.
Kameraya bakarak. Neden Binali Yıldırım?
Binali Yıldırım.
Neden?
Çünkü biz yolumuza gidiyoruz abi, devam.
Tamam.
Şimdi ben çok bilir kişiyim. Ben Keskinliyim.
Allah razı olsun. Neden?
Kırıkkale Keskin.
He, kes.
Hacı Taşan'ın, Neşet Ertaş'ın anası oradan gitme.
Keskine selam olsun.
He, sağ, sağ olasın.
Efendim Esenyurt Meydanı'ndayız. İstanbul'un en büyük ilçesi.
He.
Bazı AK Partili dostlarımız diyor ki belediye seçimi yenilense Ekrem İmamoğlu değil Binali Yıldırım kazanır diyorlar.
Yok hayır.
Bu pazar günü seçim olsa siz kime oy verirsiniz?
Ben şimdi ben tekke dedesiyim. Bana Bağcılar'dan bir tane bayan geldi. O da Kırıkkale'nin şey Koçu Baba Özal'ın zamanında onlar oy verdi Özal'a. Onların köyüne hep asfalt yaptı.
Hı hı.
Ha şimdi işin şeyine gelelim. Bana geldi dede el, elimi öpeyim. Vermedim elimi. Burada İmamoğlu kaç oy alır? bir milyon oyun üzerinde oy, oy alır dedim ve ailesi çıktı. Şimdi bana arıyor. Bağcılar'dan ben arıyor.
Fark verin değil mi? Fark.
Fark attı. Ya ne demek yüzde altmış altı, yüzde altmış, altmış altı oy, oy fark.
Hı hı. Oyunuz İmamoğlu'na mı olur?
Evet doğru.
Doğru.
Ha ben he?
Neden İmamoğlu efendim? Neden?
Neden? Bütün problemler, her şey problemler. İşçi, işçi problemi, bilmem ne problemi, her şey. Bu adam bizi biraz düzeltti, rahatlattı yani. He, ben işçi kesimiyim.
Tercihim İmamoğlu.
Neden efendim?
E, çünkü İmamoğlu halkla iç içedir. Sokak caddeleri bir bir geziyor, halkın sorunlarını görüyor, dile getiriyor, çözüyor.
Tepeden bakmıyor, onun için İmamoğlu.
Yok, tepeden bakmıyor insanlara.
Tamam.
İmamoğlu'ya.
İmamoğlu.
Evet. Aslında ikisini de verme taraftarı değilim.
Kime vereceksiniz peki?
Ya ben Selahattin Demirtaş'ı tercih ediyorum tabii keşke.
Belediye seçimi diyorum, belediye.
Ha, belediye seçimi olarak da kullanmam büyük ihtimal.
Kullanmazsın.
Yok, kullanmam kesinlikle.
Tamam.
Ben hiçbirisine de vermem.
Neden efendim? Kime verirsiniz? Vereceğiniz
Ee, biz İmamoğlu'ya verdik geçen sene.
Tamam, bu sefer kime vereceksiniz?
Bu sefer?
Evet.
Yine AK Parti'ye vereceğiz.
Dönüş, dönüş.
Evet.
Neden?
AK Parti hepsinden daha iyidir.
Öyle mi diyorsun?
Evet, ben bir Kürt olarak ben AK Parti'ye veririm.
Tamam.
Binali Yıldırım'a vermiyorum.
Vermiyorsun. Kime vereceksin? İmamoğlu'na mı?
Yani düşünebilirim.
Daha var abi.
İmamoğlu.
İmamoğlu. AK abi bu pazar günü belediye seçimi yenilense bir tarafta İmamoğlu, bir tarafta Binali Yıldırım. Kime oy veririz?
Binali Yıldırım.
Neden?
Yani adam yirmi yirmi beş yıldır, otuz yıldır siyasetçi bu adam.
Tamam. Daha önce de Binali Yıldırım'a mı verdiniz?
Evet.
Evet.
Binali Yıldırım'a.
Neden?
Onlar iyi yapıyor. Onlar da Evet.
Daha önce de ona mı verdin? Tamam. AK Parti ve M H P'nin oyu toplam yüzde kaç olur?
Yüzde on.
Yüzde on.
Evet.
Tamam. Merhaba.
Merhaba.
Bu pazar günü belediye seçimi olsa oyunuzu Binali Yıldırım'a mı verirsiniz, Ekrem İmamoğlu'na mı?
He?
Bu pazar günü seçim olsa He. oyunu Binali Yıldırım'a mı vereceksin, Ekrem İmamoğlu'na mı?
Ekrem İmamoğlu'na vereceğim.
Ekrem İmamoğlu'na.
İmamoğlu'na veririm.
İmamoğlu neden?
Abi şu an yani hayat çok pahalı.
Hayat pahalı.
Aynen. İmamoğlu ne olur?
İmamoğlu'na. Pazar günü belediye seçimi yenilense bir tarafta İmamoğlu, bir tarafta Binali Yıldırım. Kime oy verirsin?
İmamoğlu'na veririm.
İmamoğlu ne için?
Ya adam bir kere haksızlığı, hukuksuzluğu kabul etmiyor. İstanbul için daha iyisini yapıyor. Ha, inanıyorum İmamoğlu daha iyi şeyler yapabilir.
Seçimi yenilense bir tarafta İmamoğlu, bir tarafta Binali Yıldırım olsa kime oy verirdiniz?
Hiçbirine. H D P'nin adayı olsa veririm, yoksa vermem.
H D P'ye verirsiniz.
Aynen öyle. H D P. H D P'den başka oy yok.
Tamam.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.